Bugün on sekiz Mart iki bin yirmi beş Salı. Hoş geldiniz. Türk ordusunu derhal Suriye'den çekin tehdidini aktarmadan bugün yapılacak olan Trump-Putin telefon görüşmesine dikkat çekmek istiyorum. İkilinin gündemi kuşkusuz Ukrayna Savaşı'nı sonlandırmak olacak. Bu gerçekleşirse sadece Washington'la Moskova arasında ilişkiler ısınmayacak, aynı zamanda dünya yeni bir sürece evrilecek. Güvenlikten ticarete paradigmalar da alt üst olacak. Öyle olduğu için de hem Avrupa hem Çin, Trump-Putin görüşmesinin sonuçlarına odaklandı. Avrupa Birliği tam bu süreçte karşı bir hamle yaptı, Brüksel'de bir organizasyona soyundu. Çin'in Avrupa ile diplomatik ilişki kurmasının ellinci senesi için zirve yaptı. Ancak Çin Devlet Başkanı Jinping bu davete katılmıyor. Gerekçesi Avrupa'nın Rusya ile Çin'in arasını açmak istemesi. Görüldüğü gibi Trump'la beraber güç merkezleri arasında mücadele var, mücadele uç verdi. Amerika Birleşik Devletleri tarafından hedef alınan Avrupa tek başına kaldı. Trump'ın hedefi belli. Şımaran Avrupa'yı sarsıp NATO'nun masraflarını üzerine yıkmak, ödetmek. Rusya'yı da tek rakip olarak gördüğü Çin'e karşı yanına almak, kullanmak istiyor. Çin ve Avrupa'da bunun farkındalar ve karşı oyunlar kuruyorlar. Rusya'nın alacağı pozisyon Çin'in geleceği için önemli. Malum Rusya'nın büyük bir doğal kaynak stoku ve gelişmiş silah sanayi var. Keza coğrafi konumu da ortada. Bu özellikleriyle de Amerika-Çin rekabetinde Moskova kimden yana ağırlık koyarsa o taraf bir miktar öne geçecek, avantaj sağlayacak. Ancak Putin deneyimdeki bir ismin Amerika Birleşik Devletleri oltasını yutacağı elbette düşünülemez. Rusya, Çin'i de karşısına almayıp iki tarafı idare etmeye çalışacak. Avrupa ise Amerika'ya mecbur çünkü Putin gibi Jinping de kendilerine güven duymuyor. Kısaca Trump hem yükselttiği gümrük duvarlarıyla hem yaptığı ticari misillemelerle hem de güvenlikte yeni bir konsept arayışıyla onlarca yıllık ezberleri ve alışkanlıkları rafa kaldırma peşinde.
Bu durumu dünyada büyük ticaret savaşlarının başlaması olarak gören büyük finans kurumları, bankalar var ki bu iklimin altını uçuracağı tahminlerinde bulunuyorlar. Peki Trump'ın sebep olduğu belirsizlik nereye kadar devam eder derseniz, A B D başkanı bile olunsa sürekli tehdit hali sürdürülemez, zira oluşan kaos iklimi Trump'ın en yakın destekçilerine de yüzlerce milyar dolar kaybettirdi. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri Başkanı bağlamında dün ilginç bir duyum aldım. Haber kaynağıma göre Trump, Tayyip Erdoğan'la yaptığı telefon görüşmesinde önemli bir talepte bulunmuş. Suriye'deki Türk askerinin geri çekilmesini istemiş. P Y D lideri Mazlum Abdi ile H T Ş lideri El Şara'nın masaya oturtulup sözde mutabakat anlaşması imzalatılması da meğer bundanmış. Güya o imzayla ülke birliğini yaratma, ülke bütünlüğünü sağlama görüntüsü verilip Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye'den çıkartılmasına zemin hazırlanmış. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın açık etmediği bu talep eğer doğruysa Türkiye kapıya kondu ve Suriye'nin anahtarı açıktan İsrail'e verilmiş demektir. Kuşkusuz bunu asker çekilene kadar öğrenemeyeceğiz, zira ne saray bunu açıklayacak ne de bu olayı merak eden bir muhalefet var. Değerli dostlar, dünden ilginç bir haber de Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun on yıl önce yapılan Gezi protestolarını yayınlayan televizyon kanalları görüntülerini savcılığa teslim etmesi açıklamasıdır. Burada amaç, hedef belli. Muhalif televizyon kanallarının üstüne gitmek, yeni cezalar vermek, yıldırmak, hatta hatta lisans iptaline gitmektir. Evet, onlarca T V kanalı ve son olarak Habertürk'ü ve Flash T V'yi saraya bağladılar, yetmedi. Geride kalan iki üç kanalı da susturmak, yok etmek istiyorlar. Dramatik husus, bütün bunlar yapılırken güya onlarca yıldır demokrasi mücadelesi veren DEM Parti güruhuyla destekçisi olan neoliberal soytarılarından hiçbir tepki olmaması ki aynı kesimler Ekrem İmamoğlu'na karşı yapılan baskıları da görmüyorlar, ona da karşı çıkmıyorlar. Bunun yorumuysa P K K ve İslamcıların aynı olması değil mi?
Bu şekilde demokrasinin iki kesim içinde tramvay olduğu kanıtlanmış oldu. Evet, demokrasi DEM Parti için Kürdistan'ı kurma aracı, İslamcılar için de yönetimi ve devleti ele geçirme vasıtasıdır. Medyanın yüzde doksan küsürü ellerinde yetinmiyorlar. Tamamını susturmak, tamamını yok etme peşindeler ki böyle bir anlayış emin olun Abdülhamit döneminde yoktu. O kadar fütursuzlar, o kadar şımardılar ve o kadar zalimleştiler ki yekten pala sallıyorlar. Koç Holding patronu Ali Koç dün Bloomberg'e bir röportaj verip ekonomi ve şirketleriyle alakalı soruları cevaplandırdı. Ali Koç, yabancı sermaye neden gelmiyor sorusuna doğal olarak hukuk sistemi iyi çalışmayan ülkelere yatırım çekmek kolay olmuyor karşılığını verdi. Vay, sen misin bunu yapan? İktidar ve saray trolleriyle haber siteleri anında hücuma geçti. En son haber gibi portallar Ali Koç'u hedefe oturttu. Futbolu beceremedi, siyasete el attı diyerek açıklamasıyla iktidara savaş açtı. Amacı iki bin yirmi sekiz seçimleridir dedi. Evet evet, Ali Koç hukuk sistemi iyi çalışmıyor dediği için hasım, hatta düşman ilan edildi. Bunun adı kuşkusuz söyletmen vurun rejimidir, yani otoriterleşmenin zirvesi anlamına geliyor. Bu şekilde herkesi yıldırıp susturma peşindeler. İktidara muhalefet eden bir iki televizyon kanalına hücum etmeleri de bundan zira aykırı tek ses olsun, tek ses çıksın istemiyorlar. Çıkaracakları sosyal medya yasasıyla bunu bütün iletişime hakim kılacaklar. Saray medyasında utanmazlık öylesine had safhada ki malum Yeni Şafak diye İslamcı bir mevkute var. Tayyip Erdoğan'ın metin yani konuşma yazarlarından Aydın Ünal o gazetede yazarlık yapıyor, yazı yazıyor. Aynı zamanda A K P milletvekili olan bu Aydın Ünal dünkü yazısında Ekrem İmamoğlu Cumhuriyet Halk Partisi'ne yüktür. C H P neden sağdan gelen birini aday gösteriyor? Niçin kendi içinden bir ismi düşünmüyor?
Cumhuriyet Halk Partisi Ekrem İmamoğlu'nu aday gösterirse yine kaybedecek. İmamoğlu'nu hemen sırtından atmalı şeklinde şeyler yazdı. Allah aşkına bir insan bu kadar mı vasat, bu kadar mı tuhaf olur? Bu arkadaş bu kafayla Tayyip Erdoğan'a merak ediyorum nasıl konuşma yazıyor? Yahu sen A K P milletvekili ve Erdoğan'ın adamı, militanı değil misin? Böyle biri olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ne aday önermek senin işin mi, senin haddin mi? İnsan biraz kendine saygı duyar ve bu şekilde komik duruma düşmez. Neymiş? Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı yapılırsa C H P yine kaybedermiş. Sana ne kaybederse derdi, tasası sana mı düştü? İlaveten iyi ya işte Cumhuriyet Halk Partisi adayı kaybedecek. Daha ne istiyorsun? Bayram yapsana. Bu Aydın Ünal çok akıllı, millet salak ya, güya yol gösteriyor. Yaptığı ile aslında korkusunu yani Ekrem İmamoğlu'nun adaylığından endişe ettiğini ortaya koymuş olmadı mı? Evet, bütün A K P'liler gibi Aydın Ünal da önümüzdeki seçimde yeni bir Kılıçdaroğlu gibi biri aday olsun, yine seçimi kazanalım istiyor ki o isim elbette Özgür Özel. Defalarca ifade ettim. Özgür Özel de bunu bekliyor ama nah aday olur. Allah korusun böyle bir durumda Özgür Özel'e değil oy vermek, sokağa çıkıp aleyhinde çalışmazsam alçağım, zira böyle bir şey Tayyip Erdoğan'ı peşinen Cumhurbaşkanı ilan etmek olur. Bu vesileyle şunu da ilave edeyim. Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, Turhan Çömez, Ümit Özdağ gibi kendisi için değil de Türkiye için siyaset yaptığı bilinen isimleri tenzih ederek söylüyorum. Bu muhalefet kompozisyonuyla Tayyip Erdoğan'ı iç dinamiklerle değiştirmek, yenmek çok zordur. Dış konjonktürde Kürdistan'ın kurulmasına razı olunduğundan A K P lehinedir. Gazete malumatı demişken ilginç bir haber daha. Maliye müfettişleri vergi vermeyen falcıları teftişe başlamış. Aynı şekilde kirayı elden ödeyenlere karşı da binlerce eleman sokağa, mahallelere salınmış. Bakın bunlara itirazımız yok. Ancak, pardon, aynı maliye ve müfettişleri saray şirketlerini neden denetlemiyor?
Bakın iddia filan değil, delilli, ispatlı. Devletten yüzlerce milyar dolarlık iş ihale alan kırk beş büyük şirketin otuz sekizi vallahi de billahi de bir kuruş bile vergi vermedi. Yüzlerce milyar dolar diyorum ki Türk lirası olarak karşılığı trilyonlar demek. Evet, ey maliye, neden bunların üstüne gitmiyor, falcılarla göz boyuyorsun? İşte A K P'nin vergi politikası ve ülkeyi yönetim tarzı budur. Tayyip Erdoğan sözlerinde haklı. Devlet hakikaten yıkıldı. Ancak bu A K P sayesinde ve A K P döneminde oldu. Değerli izleyenlerim, devletteki kaos bağlamında son örneklerden biri de bahis çetesindeki isimler. Erhan Kork diye biri bahisten gelen paraları aklamak için İsrailli karanlık bir bankayla ortak oldu. Türkiye'de şube sayısını arttırdı. Öyleyken B D D K yani Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulu ya da devlet hiç oralı olmadı. Aynı Erhan Kork gitti televizyon kanalı yani Flash T V'yi satın aldı. Devlet yine umursamadı. Derken sadece bir ay sonra adamın yani Erhan Kork'un bahis çetesi lideri olduğu ortaya çıktı ve dün itibarıyla hapse atıldı. Söyleyin, değil ciddi, normal bir devlette böyle bir şey olabilir mi? Bu Erhan Kork'un ortak olup para akladığı Pozitif Bank, söyledim, İsrail sermayesi ve bu şekilde İsrail Türkiye'de medya satın almış oldu. Ondan sonra da kahrolsun İsrail, kahrolsun Netanyahu hamasetleri, edebiyatları, öyle mi? Vallahi bunların İslamcılığı IŞİD ve H T Ş İslamcılığını çağrıştırıyor. Yani İsrail'e tek kurşun atmayıp Müslümanları boğazlayan malum katiller gibiler. Dünden bir başka gelişme de kravatlı P K K'lıların M H P'lilerle buluşması. Kısa süre öncesine kadar herkese demlendi diyen M H P dün kendisi gerçekten demlendi. Yapılan görüşme şekliydi çünkü toplantıda Devlet Bahçeli yoktu. O olmayınca da diğerlerinin on paralık bir karşılığı olmuyor, sadece görüntü verdiler. Yani konu mankeni gibiydiler.
Bu arada Kandil'de açıklama yaptı. Cemil Bayık, Abdullah Öcalan önderlik etmeden kongremiz toplanamaz ve silah bırakma kararı alınamaz dedi. Bunun manası Apo'yu hemen villaya çıkarın, dört bin beş yüz P K K'lıyı serbest bırakın demek. Kayda geçirmek için söylüyorum, yakındır Kandil'in bu isteği yerine gelecek. Meclisteki iftarda Tayyip Erdoğan'ın Sırrı Süreyya Önder'e hazırlık yapıyoruz demesi sanki bunun işareti. Hayır, sadece bu da değil, Erdoğan bu yıl Nevruz'u da kutlayacakmış. Dün öyle bir açıklama yapıldı. Özetle Türkiye yakın gelecekte çok şeye gebe. Sonlandırırken lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.